Dikkat! Spoiler içerir. Arkadaşlar ben bir de videoda birçok kez diziye film demişim. O yüzden çok fazla kale almayın. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz BÖRÜ 2009. Vatanımızdan çıkan bu dizi arkadaşlar benim bayağı hoşuma gitti. Az önce izledim bitirdim kendisini. Hemen de video yapayım dedim arkadaşlar sizlere. Bunun ben zamanında filmini izlemiştim arkadaşlar. O filmi de benim bayağı hoşuma gitmişti. Şimdi kendisinin 2039 yılında yani gelecekte geçen kısmını anlatan bir film çıkmış arkadaşlar. Ben de bayağı beğendim. Şimdi arkadaşlar filmimizin konusuna ufacık bir değinmek gerekirse filmimiz bayağı gelecekte geçiyor arkadaşlar. Yani teknoloji ilerlemiş, hologramlar vesaire olsun, zihin bağlantıları olsun, özel süper güç sesi, süper güç sağlayan zırhlar falan var arkadaşlar. Öyle bir dönemden geçiyor. Yani filmimizin trafiğinde biz Fiat Egea falan da görebiliyoruz yani. Çok zırhlı araçlar da görüyoruz. Fiat Egea sedan da görüyoruz arkadaşlar. Yani konumuz bu kadar arkadaşlar. Hani çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Hani girip izlerseniz daha iyi olur inan sizin için. Çünkü vatanımızdan çıkmış bir dizi arkadaşlar. Yani BluTV'de şu an girip izlerseniz bence iyi olur. CGI efektleri olsun, oyunculuklar olsun, her açıdan çok güzel bir işçilik çıkmış. Şu an bir bölüm yayında arkadaşlar. İnşallah daha fazla bölüm gelecek umarım. Dizimizin ilk baş kısmı beni birazcık sıksa da sonra orta kısımlarında verilen aksiyon beni gerçekten kapılıp gitmeme sağladı arkadaşlar. Çünkü aksiyonumuz gerçekten çok tatlı. CGI efektler falan iyi de olması akıcılığı gerçekten iyi seviyede arttırmış. Zaten yazar abimiz de güzel bir senaryo yazmış arkadaşlar dizimize. Şimdi beğendiğim ve beğenmediğim kısımları ben size tek tek sayayım. Beğendiğim kısımlar arkadaşlar CGI efektler, oyunculuklar, ardından geçen senaryo arkadaşlar. Bu gibi şeyler filmimize iyi yazılmış. Beğenmediğim şeylere de gelirse bu da çok ufak tefek şeyler. Buna takılabilirsiniz. Ya o kadar şey var bunların beğenmedim diye. Ama ben burada beğenmedim ve beğenmediğim şeylere yorum yapıyorum. Şimdi beğenmediğim kısımlara gelirsek arkadaşlar düşmanlarımızın hani o robot gibi olan kafasının arkasındaki bağlantılar falan benim pek hoşuma gitmedi. Çünkü sallanıyor ediyor. Hani o CGI'yi bozmuş birazcık. Bir de ufak bir mantık hatası gördüm ben dizimizde. Hani buna niye takıldım diye sormayın. Hani bizim düşmanlarımızın arkadaşlar çevresinde bir zırh var. Mermi işlemiyor onlara. Ama karakterlerimiz arkadaşlar bunu bile bile tabancayla da üstelik bunları sıkmaya çalışıyor. Hani o kısımda birazcık saçma olmuş. Benim hoşuma gitmedi. Bir de şu kısım dizimizin akıcılığını bozuyor işin açığı. Şimdi çok güzel bir ilerleyiş var dizide arkadaşlar dediğim gibi, ama böyle hani galyana getirecek, heyecana getirecek konuşma eklemişler hani askerlere vesaire. Hani tamam bu çok güzel bir şey ama o konuşmanın insanı galyana getireceği yerde sizi diziden alıp koparıyor arkadaşlar. O kısımda da akıcılıktan çıkıyorsunuz. Olmasaymış bence daha da iyi olabilirmiş. O konuşmaları değiştirip daha farklı yazsalarmış bence daha iyi olabilirmiş arkadaşlar. Ki böyle şeyler olması bence iyi. Ama doğru yapıldığında iyi işin açığı. Zaten dizimize bir de şöyle bir şey benim dikkatimi çekti. Bir karakterimiz takside ilerlerken arkadaşlar ödeme biri olarak AVAX coin kullanılıyor. Yani bu bir kripto coin markası arkadaşlar. Orada da geleceğe bir gönderme yapmışlar. Geleceğin parası kripto para gibi. Burada da eklemeden geçmeyelim. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ondan sonra başım yanmasın benim bu kelimeler yüzünden. AVAX coin'un göndermesi yapılması da benim hoşuma gitti işin açığı. Umarım vatanımızdan böyle daha çok da film çıkar. Hani o balkondaki adam, yaz mevsimi gibi falan filmler görmekten ben sıkıldım işin açığı. Saçma saçma senaryolu filmler görmekten sıkıldım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.